Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis görüntüsüyle ve bildiğimiz o bisküvili pasta lezzetinde harika bir pasta yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi çikolatasıyla başlayalım. Bu daha doğrusu puding de iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta koyuyoruz arkadaşlar. Biraz katı kıvamlı bir puding yapacağız. dört yemek kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. üç yemek kaşığı kakao koyuyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. üç su bardağı da, benim bardağım iki yüz milim ölçüsü arkadaşlar. üç su bardağı da süt koyuyoruz. Bu şekilde çok güzel kıvamlı bir puding elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Ocağa almadan bir tel çırpıcıyla bu malzemelerin birbirine geçmesini sağlıyoruz. Daha sonra orta ateşte açtığımız ocağımıza alıyoruz ve sürekli karıştırarak pişiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sürekli karıştıralım ki topaklanma olmasın. Gördüğünüz gibi göz göz oldu. Bir paket şekerli vanilin koydum. Tekrar güzelce çırptım. Biraz kıvamlı olacak. Unutmayın. yüz gram kadar bitter ve sütlü çikolata karışık döktüm arkadaşlar. Onu da erittim. Ocağımın altını kapattım. Şimdi başlayalım pastamızı nasıl yaptığımıza. Bir paket normal petibör bisküvi, bir pakette kakaolu petibör bisküvimiz var. Ee, pudingimizden ben bir tane baton kalıp kullandım arkadaşlar. İçine streç film serdim kolay çıkarmak için. Pudingimizden aldım. Tabanına biraz sürdüm. Daha sonra bir tane e, kakaolu, bir tane sade petibör bisküvilerin üzerini gördüğünüz gibi böyle pudingleyip birbirine yapıştırıyorum. Dikeyine değil, ben yatay kullandım bisküvileri. Dik kullanmadım. İsterseniz dik de kullanabilirsiniz. Böyle yap, sürdüğümüz taraf değil, diğer tarafını yapıştırıyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önüne sürüyorum ve arka tarafını yapıştırıyorum. Bu şekilde bütün hepsini yapıyoruz. Ben kalıbıma yettiği kadar yapacağım. Siz de evdeki ölçülerinize göre yapabilirsiniz. Kelepçeli kalıp da kullanabilirsiniz. Bu şekilde pudingden etrafına sıvıyor, sıvıyorum arkadaşlar. Boşluk kalmayacak şekilde düzgün bir şekilde pudingimizi sıvıyoruz. Ama pudingden biraz ayıracağız arkadaşlar, bir kase kadar. Çıkardıktan sonra da, yani kalıptan çıkardıktan sonra da e, yama yapabileceğimiz yerler olacak. O yüzden hepsini kullanmayalım lütfen pudingin. Zaten bol bol yetiyor.
Çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Malzemeleri de açıklamalar kısmına yazacağım ve don, dolaba gönderiyorum. Buzdolabında üç saat dinlendirdim. Şimdi servis tabağıma aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pudingin gelmediği yerler oldu. İşte bu ayırdığımız bir kase pudingi de bu yama işlemi için kullanacağız. Böyle pudingin gelmediği yerlere güzelce detaylıca süreceğiz. Bu şekilde her yerini sıvadıktan sonra bir ganaj hazırlayacağız arkadaşlar. Ganajı isteğinize bağlı. İster hazırlarsınız, ister hazırlamazsınız. Ben üstü pürüzsüz olsun diye hazırladım. Şimdi ganaj tarifimi vereyim. Bir kutunun yarısını kullandım. yüz milim kremayı ısıttım. Üzerine yüz gram çikolatayı koydum ve sıcağıyla eritiyorum. Kremayı kaynatmıyoruz, eritiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel bir ganaj hazırladım ve üzerine döküyorum. Her yerine gelecek şekilde döküyorum arkadaşlar. Biraz e, soğumasını bekledim ganajın arkadaşlar. Çok sıcak dökmedim. Ilıttım yani, bayağı ılıktı. Böyle kenarlarını da düzelterek buzdolabına kaldırabiliriz. Yaklaşık iki üç saatte ganajın donmasını bekleyip servise hazırlayabiliriz. Harika, lezzetli, bildiğimiz bir tat aslında mozaik pasta ama görüntü muhteşem arkadaşlar. Buzdolabında çıkardım ve dilimlemeyi gösteriyorum. Böyle çapraz çapraz yapıyoruz arkadaşlar. Her seferinde de bıçağımızı temizliyoruz ki düzgün şekiller elde edebilelim. Siz isterseniz normal dilimleme de yapabilirsiniz. Ben burayı görmeniz açısından detaylı çektim. Belki böyle dilimlemek isteyenler olabilir diye. Bu şekilde benden daha orantılı yapabilirsiniz tabii ki de. Ben biraz orantısız kesmişim. Bu şekilde dilimliyoruz arkadaşlar. Size içini göstermek için özellikle böyle dilimledim zaten. Şimdi tekrar bıçağımla içini göstermek için böyle yatırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüntü harika. Zaten bildiğimiz müthiş lezzet mozaik pasta, herkesin bayılarak yediği. Yapan yiyen herkese afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir kalp emoji de olsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sevgilerimle.